Now here we go, the legend picks up again. It's a brand new world of Beys for showing his friends. When faced with a fight, these players gonna unite. Bey Raiders, here we go. Six mythic beasts once ruled but now sealed. The enemy brought chaos, his ambition revealed. But the power of the Beys will bring them back again. Bey Raiders, here we go. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Gonna aim for the prize, the spirit's on our side. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Wrap it up, wrap it up, we're gonna spin it now. Bey Raiders, here we go. We're gonna let it rip.
Aa öyle mi? Armes sana böyle mi söylemişti yani?
Evet.
Ben kendi gücümü arttırmak için maç yaparım. Tek amacım bu. Anladınız mı beni?
Öyle demesine rağmen ben hala günün birinde yanımızda mücadele edip dostumuz olacağına inanıyorum. Evet, bu doğru.
Neden? O mağarada seni ve Rachel'ı kurtardığı için mi?
Aa. Dayan biraz. Aa, aa. Aa. Aa, aa, sen Armes bu.
Sence bunu sadece maçta kendine rakip istediği için yapmış olamaz mı?
Armes de aynen öyle demişti zaten, değil mi?
Ne olmuş?
Onunla maç yaparken gücünün sıcaklığını hissetmiş olabilirsin. Tamam, bunu anlıyorum. Ama yine de düşündüğü tek şey kendi gücünü artırmak olduğu sürece asla Armes'le birlikte çalışamayız. Bu hiç işimize yaramaz.
Jin.
Ama eğer altı oyuncu güçlerini birleştirmezse altı efsanevi canavarı uyandırmamız imkansız. Bunu biliyorsun, öyle değil mi?
O da bu gezegeni asla eski haline getiremeyeceğiz anlamına geliyor.
Ha?
Ya, de hayır, ben e, yapmayın. Ben öyle demek istemedim. E, sakin olun lütfen.
Her şey yoluna girecek.
Hı?
Armes'in bunu şimdiden anladığından eminim. Şu anda dört canavar bizim tarafımızda zaten. Önce bu dört canavarı uyandırmaya odaklanalım. Bu daha mantıklı.
Evet, haklısın.
Ama Armes bize katılsa bile sadece beş kişi olacağız. Altı oyuncuyu bir araya getirmek istiyorsak Tusk'ı da ikna etmek zorundayız arkadaşlar.
Doğru.
Tusk'ı da ha? O Armes'ten bile daha zor görünüyor.
Aa evet. O da Kaiser adında birinden bahsetmişti. Kim olduğunu merak ediyorum.
Artık gücünüzü çok iyi öğrendim beş oyuncu. Ve yakında o güç Usta Kaiser'in eline geçecek.
Bu konuda bir şey biliyor musun Rachel?
Hı? Ee...
Hı? Sorun ne Rachel?
Ha? Baksana abla, karnın hala acıkmadı mı senin?
Ha?
Yemeğe ne dersin? Karnımızı doyuralım mı?
Evet.
Sen gerçek bir yemek canavarısın abla.
Bu doğru değil.
<laughs> Okuduğumuz eski yazıtlara göre eskiden önümüzdeki dağda bir arena varmış.
Umarım hala oradadır Jimmy.
İnanamıyorum. Adamın derdi ne acaba? Ha?
Ha?
Hazine aramak için yukarı mı çıkıyorsunuz?
Ha? Ne hazinesi?
Ben olsam geri dönerim. Benden söylemesi. Oradan uzak dursanız daha iyi edersiniz. Yoksa başınız benim gibi derde girecek. Size söylüyorum, o ihtiyar keçiyi hatırlıyorum ben. Bir daha karşılaşırsak bu kadar kolay kurtulamayacak.
Arena yukarıda. Tepenin zirvesine yakın bir yerdeymiş arkadaşlar.
Ha?
Ha?
Aa, herkes kaçsın!
Dikkat edin, gittikçe yaklaşıyor.
Millet, herkes kenara atlasın.
Nihayet güvendeyiz.
Yeter, ne oluyor burada?
Sen iyi misin Leon?
Hadi ama, burada ne olduğunu anlayan var mı? O!
Ne oluyor? Kim var orada?
Hey sen oradaki, derdin ne senin? Bütün bunları neden yapıyorsun?
Benim adım Bizon. Bütün dünyanın en iyi hazine avcısıyım, tamam mı?
Hazine avcısı mı?
Bana bakın, hazinemi size kaptırmaya hiç niyetim yok. Hadi şimdi gidin buradan hemen.
Senin hazinen hakkında bir şey bilmiyoruz, tamam mı dostum?
Buraya arena aramak için geldik. Hepsi bu.
Eminim öyledir. Size kalmam. Alın bunu, bunu da.
Şimdilik geri çekilelim.
İyi fikir Jin.
Sen çıldırmışsın.
Sakın bir daha gelmeyin, duydunuz mu?
Vay canına, o adamın derdi ne böyle?
Hazine avcısı olduğunu söyledi. Öyleyse bu dağda bulmaya çalıştığı bir hazine olmalı.
Yani hazinesini elinden almaya çalıştığımızı falan düşündü herhalde.
Hazine peşinde olmadığımızı ona söylememiz gerekiyor. Onu rahatsız etmeyeceğiz. Sadece yola devam edeceğiz çocuklar.
O ihtiyarın mantıklı düşünebileceğini sanmıyorum. Durum ortada. Tek seçenek oradan zorla geçmek.
Leon!
Tek başına tehlikeli olur. Ben de geliyorum.
Bekleyin.
Biraz yavaş ol.
Ya?
Öncelikle sakin olup bir plan yapmamız gerekiyor.
İleride başka tuzaklar da olabilir. Dikkat et Leon.
Onu biliyorum, tamam mı? Demek oynamak istiyorsun ha? Benim için çocuk oyuncağı.
Tabii eminim öyledir.
Peki sizce bizi nasıl bir tuzak bekliyor ha?
Bekle.
Ha?
Ah.
Çukur kazmanın modası geçti artık.
Böyle bir tuzağa düşmek için şaşkın olmak lazım. Aa, aa, ay!
Leon. Ne oldu Leon? Sen iyi misin?
<laughs> Evet, gayet iyiyim. Bir an için endişe etmiştim. Huh.
Hmm, hiç fena değiller. Ama gerçek mücadele şimdi başlıyor.
Ha?
Ha? O ok da nereden çıktı?
Bu da ihtiyarın tuzaklarından biri olmalı. O tuzağa hayatta düşmeyiz biz dostum.
Bekle. Ah, bu çocuk ne kadar da sabırsız böyle.
Wow!
Aa, ne oldu öyle?
Aa!
Leon!
Aa! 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 Bu sefer beni kandırdı. Peki madem şu yoldan gidelim. Aa! Aa! Yol yokmuş.
Sık dişini Leon.
Aa, ihtiyar keçi.
Na...
İki yolun sonunda da tuzaklar var. Çok güzel.
Aa!
Wow! Aa!
Ah!
<laughs> Sizi yakaladım çocuklar. Artık benimsiniz.
Olamaz. Bizi yakaladı.
Aa! Gardınızı asla düşürmeyin, tamam mı? Ben sizi uyarmaya çalışmıştım çocuklar.
Sana söyledik. Yanlış anlıyorsun. Bahsettiğin hazineden haberimiz yok bizim. Umrumuzda değil. Bizi dinle. Daha kaç kere söyleyeceğiz bunları?
Doğru. Lütfen artık bize inanmayı dene.
Ya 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 evet evet. Hı hı. Eminim eminim. Bu dağa gelen herkes aynı şeyi söyler. Hepiniz aynısınız işte.
Bu yaşlı keçi öyle inatçı ki asla inanmaz.
Ben yaşlı keçi değilim. Adım Bizon. Hatta siz Sayın Bizon diyeceksiniz.
Bu adamı hiç anlamıyorum.
Tamam, sen nasıl istersen Bizon. Yani Sayın Bizon Bey. Anladığım kadarıyla gerçekten ünlü bir hazine avcısısınız. Ama ama bu dağda nasıl bir hazine arıyorsunuz acaba? Söyleyin lütfen.
Ha? Bu kadarını bile öğrenmeden mi buralara kadar geldiniz yani? Ha? Amatörleri hiç sevmiyorum.
Sana söyledik. Amacımız hazine bulmak değil. O...
Aa, özür dileriz. Biz daha yeni başladık da. Sakıncası yoksa hazineyle ilgili ayrıntıları bizimle paylaşır mısınız? Buna çok seviniriz.
Ha? Size mi söyleyeceğim yani?
Aa, aslında bizim tek amacımız hazineyi bulduğumuz zaman size yardımcı olmak Sayın Bizon.
Kesin benden önce onu bulup hepsini almayı planlamışsınızdır.
Biz bunu asla yapmayız. Sizinle boy ölçüşemeyiz Sayın Bizon.
Bu doğru. Tuzaklarınız inanılır gibi değil efendim. Sizinle asla boy ölçüşemeyiz Sayın Bizon.
Şey, benim kadar iyi bir hazine avcısı bulmak kolay değil. O konuda haklısınız. Peki, size ondan bahsedeceğim.
Dikkat edin.
No!
Bu çukuru onun kazdığına hala inanamıyorum.
Shaw ve Leon hala güvende midir sence?
Ben endişeliyim.
Şuna bakın çocuklar.
Ha?
Olamaz.
Bu dağın üstündeki hazinenin adı ne biliyor musunuz? Altın altılı.
Altın mı?
Aynen öyle. Efsaneye göre burada çok güzel parlak bir ışık saçan altı altın heykel varmış. Uzun zamandır hazine avcıları arasında epey ünlülerdi çocuklar. Yıllardır onları bulmaya çalışıyorum ve nihayet işte tam bu dağın içinde gizli olduklarını öğrendim.
Hiç şüphem kalmadı.
Katılıyorum. Altı efsanevi canavar.
Hı?
Mı?
Evet, ziyaretçimiz. Bir çift rakun yakaladım. Artık benim oldunuz. Hı? Hayır, olamaz. Bak, neler oluyor?
Şimdi.
Yakaladım.
Ne? No, no.
Çok iyi gitti.
Evet.
Sen iyi misin şu?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Bizi kurtardınız.
Hazine avcısı muhteşem bir son çok büyük bir hata yaptı. Hadi durmayın. Bana ne isterseniz yapabilirsiniz.
Sakin ol, tamam mı? Daha önce de söyledik. Biz senin hazinenle hiç ilgilenmiyoruz Bay Bizon.
Sadece bizim aradığımız yerin senin hazine aradığın yerle aynı olup olmadığını öğrenmek istiyoruz. Şimdi bizi anladın mı dede?
Lütfen Bizon.
Tamam peki tamam. Ama yemin ederim o hazineyi size asla vermeyeceğim.
Demek altın altılı onlardı.
Evet, onlar kesin altı efsanevi canavar.
Peki siz o altın heykellerin gerçekten var olduğuna inanıyor musunuz yani?
İnanıyorlar, inandıklarından eminim. Ben o heykellere daima inandım ve bugünü görebilmek için yıllarca hiç bırakmadan çalıştım. Nihayet buraya ulaştım. Yanılmadığımı biliyorum. Doğru olduğunu biliyorum.
Çok emin görünüyorsun.
Altın altılıyı bulmak benim hayatım boyunca hayalini kurduğum bir şeydi.
Hayatım boyunca mı?
Senin hayalin vardı ha? Vay canına, sen gerçek bir hayalperestmişsin değil mi dede?
Bana dede demeyi hemen keser misin? Sayın Bizon de bana.
Tabii tabii Sayın Bizon.
Şu tarafa bakın. Altın altılı içeride olmalı çocuklar.
Aa, vay canına.
Şimdiye kadar buraya kadar kazmayı başardım. Ama bu duvarın ötesine geçemedim. Yani şu an için.
Efsanevi canavarlar.
Artık hiç şüphem kalmadı.
Ha? Hey, ne oluyor?
İşte orada.
Burada da bir tane var.
Hadi açalım o zaman.
O şeyler de ne öyle?
Onlar Bey Raiders.
Onlar bizim umudumuz. Tabii aynı zamanda bütün gezegenin umudu.
Burası da ne böyle?
Çok güzel. Arenanın bütün fonksiyonları hala çalışıyor.
Arenanın ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Sadece altın altılıyı bulmak istiyorum.
Hadi biz de içeri girelim.
Daha önce hiç böyle bir maç sahası görmemiştim. Madalyonlar kulede değil, bir kutunun içinde duruyor. Sanırım iki yandaki kollara hamle yapınca dışarı çıkıyorlar.
Bu maç sahası takım maçı için yapılmış gibi görünüyor. Sizce de öyle değil mi?
Takım maçı ha? Bana çok enteresan geldi.
Hemen başlayalım o zaman.
Evet.
Peki benim altın altılım nerede çocuklar?
Sen şimdilik sadece otur ve izle.
Ama neden?
Lütfen önce Bey Raiders'ın maçını bir izle.
Ha?
Üç, iki, bir. Hadi fırla!
Şimdi ayrılalım. Birimiz madalyonları çıkarsın, diğeri de onları yakalasın. Tamam mı çocuklar?
Ben daha hızlıyım. Çıkaran ben olacağım. Bu plan işe yarayacak. Hadi bastır Berserker Byakko.
Ben madalyonları çıkaracağım Cin. Sen de yakalamaya hazır ol, tamam mı?
Tamamdır.
Sıra sende gladyatör Bahamut. Leon, bu sefer sana yenilmeyeceğim.
Heh, o benim lafım küçük dostum.
Hadi şimdi Fritz, git o madalyonu hemen yakala.
Acele et Ronin Dragon.
Geri dön Byakko.
Çabuk ol Bahamut.
Şimdi oldu. İyi görünüyor.
Hadi geri dön Fritz, hadi.
Geri dön Dragon.
Böyle devam et Bahamut.
İki tarafta madalyon topladı. Takımlar çok iyi gidiyor.
Bu Bey Raiders maçı mı şimdi?
Evet. Bir zamanlar bu gezegende yaşayan herkesin çok sevdiği bir yarışma bu.
Herkes bunu yapıyormuş, öyle mi?
Tamam. Şimdi sıradakini yakala Ferit, hadi.
Byakko!
Hadi!
Hadi bastır Dragon!
Sakın geride kalma Bahamut.
Şimdi kutuda bir madalyon kaldı. Dördü de kutunun dışında. Toplamda beş madalyon. Bu maçı kazanabiliriz.
İlk üçünü önce biz alabilirsek kazanacağımız kesin.
Sadece madalyonların peşine düşmek yeterli olmayabilir. Ben Leon ve Sho'ya engel olacağım.
Onu sana bırakıyorum Ricky.
Tamam. Bahamut, hedefin Byakko!
Çok enteresan. Hızına hayran kaldım.
O halde madalyonların peşine hemen ben düşüyorum.
İyi gidiyorsun. Sakın durma.
Uçur onu Byakko! Aa!
Şuraya bak. Ne kadar heyecanlı bir maç bu. Böyle iyi olduğunu bilmiyordum.
İki Bey Raiders başa baş bir mücadele halindeler. Bu arada diğer iki yarışçı da madalyonları toplamaya çalışıyor.
Bunu ancak bir takım maçında görebilirsiniz.
Hadi hadi devam. Ben bu maçı daha sık izlemek isteyeceğim sanırım.
Bu harikaydı. Çok iyi.
Geriye iki madalyon kaldı Ricky.
Peki o zaman bak şimdi. Ben hemen gidip birini alacağım.
Sakın pes etme Byakko. O madalyonu almalısın.
Bir güç maçını asla kaybetmem. Göreyim seni Bahamut.
Olamaz.
Evet, gününü gösterdi ona.
<laughs> Bunun için üzgünüm dostum.
Dışarı çık Byakko. Hemen dengeni sağlamalısın.
Çabuk, çabuk Ferit. Hemen yer değiştirelim Leon. Hadi, ben sonraki madalyonu alacağım, tamam mı?
Tamamdır. Geri dön Byakko.
Dragon, sadece bir tane kaldı. Ha!
Orada sadece iki madalyon kaldı.
Eğer Jin ya da Ricky bir tane daha alırsa maç bitecek ve bu maçı kazanmış olacaklar.
İki takımı da çok beğendim. Neyiniz varsa ortaya koyun, hiçbir şeyden korkmayın.
Firit'in üst hamlesi güç sınamasında. İttir onu. Hadi Firit.
Bu hiç iyi değil.
Ha? Orada her şey yolunda mı?
Evet ama Ricky şu anda tek başına kaldı. Bu büyük bir dezavantaj.
Çok iyiydi Şo. İşte şimdi gerçek maç başlıyor.
Ben hallederim Shin. Son madalyonu ben alacağım. İzle beni.
Hadi daha hızlı Miyako.
Sakın pes etme Bahamut.
Fırla!
Bu da sonuncusu.
Evet, hadi hadi hadi.
Artık benim oldu. Evet.
Olamaz. Maçı kaybettik.
Özür dilerim. Benim hatamdı.
Ah, dert etmeye gerek yok. Böyle şeyler olur dostum.
İşte başardık Şo.
Evet.
Ha?
Ah, bu canavarlar da ne böyle?
Bunlar Samuray Firit ve Berserker Biyako.
Ha?
Onlar uzun zaman önce bu dünyayı kötülüklerden koruyan efsanevi canavarlar.
Geriye kalan tek umudumuzu temsil ediyorlar. Daha doğrusu bütün gezegenin tek umudunu.
Vay canına. Şuraya bakın, tıpkı bu çizimlere benziyorlar.
Bu da demek oluyor ki gördüğümüz şeyi uzun zaman önce gören birileri varmış.
Anlıyorum. Sonunda yıllardır aradığım hazineyi buldum. Hepsi sayenizde çocuklar.
<laughs>
Vay canına, onu gördünüz mü?
Evet, uçup gitti.
Az önce ne oldu orada?
Ya, Firit.
O acaba düşündüğüm şey mi?
Evet, aynen öyle. O gerçek bir kılavuz ışığı.